İki sınıf kimse sorgusuz sualsiz bu ümmette cennete girecek. Şimdi yetmiş bin zaten girecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile biliyorsun Efendimiz yetmiş bin kişi garantili bu ümmette direkt cennet. Mevla bizi onlardan eylesin. Amin. İsteyeceğiz ha. Hangisi tutar bilinmez. Bir de iki sınıf var. Bunlar da hususen sorgusuz sualsiz cennete girecek. Kim bunlar? Merak ediyor musunuz? He? Reklamlardan sonra. on beş dakika tutuyorlar. <laughs> on beş dakika adamı bir haber verecek. Zaten ben bir haber izliyorum. Başka bir şey izlediğim yok. Adam lan bu kadar tutulmaz ki. O arada zaten bir sürü haram, namahrem filan. Kapatıyorum. Onlar yüzünden bir daha habere de devam edemiyorum. Çünkü başka şeyler giriyor araya, kalıyor gidiyor. E televizyonda yok ya zaten, YouTube'dan açıyoruz. Şimdi bu kişiler kim? Ve salatu raculi fi cevfil leyl. Kişinin geceleyin kılmış olduğu namaz. Yani fi cevfil leyl, gecenin karnında. Gecenin karnı nasıl oluyor? Üçte ikisi gidip biri kalıyor. Teheccüd vakti. Çok mükemmel bir vakit. Ne buyurdu Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu? İbareler, aşaretler, kerametler hepsi gitti. Ne kaldı? Gecenin karnında kıldığımız rekatçıklar. Rekatçık diyor. Ne demek ya? İki rekat, dört rekat kıldığımız namazlar bize bugün fayda verdi diyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.